Evet arkadaşlar, üst koridorda kurul düzeni olan Tryndamere oynayacağız bugün. Yine beyni kapatmalık çarlardan zaten. Biliyorsunuz. Bunu alacaksın. Tapa gideceksin. Düşünmeyeceksin. 3 kelime bileceksin yine. Ateş yakabileceksin. Rakiple vuruşacaksın. Bu. Dalacak yani bak geldi. Başladı mesai mesela. Vur. Vur vur vur. At Ignite'ı. Vur. Vur vur. Sen yeniyorsun zaten. Gördün mü? Flash'ını aldın adamı. Harika. Base atıyor. Biz de atalım. Gelecek presi bizim adamın. Yazalım şöyle de tanımıyorum kendisini. Hatta şöyle bir kolpa sıkayım bilerek bak. Eşya almış yazayım. Eşya otomatik geliyor ama belki bilmiyorlardır. Remake atmazlar. Biliyorlarmış. Oğlum bak. Öğrenemedim mi? Brand gelmiyor arkadaşlar. Muhtemelen remake.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Oy, üstad geldi. Zor çara bak. Oğlum çok geri zekalı salak bir karakter bu da ya. Harbi diyorum bak, mal aptal bir karakter. Salak.
Sen ne yavşak, ne şerefsiz, ne gerizekalı, ne salak.
Ben ilk eşya ne kasayım buna? Vahşi Hidra kasılıyormuş arkadaşlar. Beni ilgilendiren bir durum yok. Oğlum sen aynı ölümü iki kere yaşadın şu anda. Sen demin de böyle öldün. Şimdi de böyle öldün. Oğlum yardım istiyorsun da benim işim var. Helal, kesti zaten. Devam arkadaşlar. Q fulllemeye de devam. Yani bu çarı böyle kestiniz sanıyorsunuz, tamam mı? Aa diyorsunuz gerizekalı öldü bu bana diyorsunuz. Öyle olmuyormuş. Öyle bir karakter yani. Ama kuleye vururken öfke yükü dolduramıyor. Aa! Biraz da canlı. Oğlum bak bir kere ping at Ziggs, gözlüğünü çıkartırım senin. Tekrardan başlayalım öfke yükü doldurmaya. Bir şeylere vurmak gerekiyor tabi bunun için. Artık anlıyor. Oo. Abi oraya geçebilsem Q'ya da basacağım. Warwick çok iyi. Jungle'ım çok kötü. Bu oyun muhtemelen lose abi. Tilt oldum. GG.
Evet, Chara kendiliğinden kritik vuruş geliyor ya. Şu an %28 kritim var. 48 oldu. Oğlum iki vuruştan biri krit gidecek, benim eşyam yok. Yani bence de Riot'un niye yaptık biz bu karakteri demesi gereken bir karakter ama tabi Riot Tryndamere diye bir adam varmış. Demiş muhtemelen kaş göz etmiştir tasarım ekibine. Demiştir bana şöyle bir şampiyon lazım. Onlar da demiştir hallederiz kral demiştir, sen ayıp ediyorsun. Oh. Vuruşacağız artık. Ama vuruşmuyor ya Ambessa. Dizideki gibi böyle haşmetli bir karakter, gergin bir karakter gibi oynamıyor yani. Oh. Oh. Fulle canımı. Ben savaşıyorum, savaşıyorum. Tuşa basıyorum, canım doluyor. Ulti at bana Ambessa. Biraz emote atalım. Bu kim lan? Nasıl yemiyor ama? Çocuk oynayamıyor oyunu. Canı fullledik. Evet, an itibariyle canımız fullendi. Oynayalım mı artık ya? Bu ne oğlum? Geriye de Q atmazsın yani. Rakibi arkadaşlar tavuk yaparsanız şöyle bir şey oluyor. Oha. Kritik vurduğum için alamadım. AD'si düşüyor tavuk yaptığınız durumda. Bakın mesela 54, 86, 100'den 86 oldu. 54 diyordum, armorunu söyledik. Bak 20 AD düşüyor. Yani illa kaçmasın diye atmayın. O an size savaşıyorsa yine kullanın bunu. Ben bunu dive'layacağım bu arada şu an. Bence ölür.
Aha.
Niye ölmezse? Gulu gulu yapayım da farmları kaçırsın. Bu arada top lane'de kurulu düzenimiz olduğu için arkadaşlar sadece top lane'de oynayacağız bu oyunu. Yani başka bir yere gitmeyeceğiz. Bu oyun top lane'deyiz. Doğu ve top'a çık. Sadece top. Yani mid'e, bota gitmek yok yani. Bize geleni keseceğiz sadece. Böyle gulu gulu yapayım, sinir oluyorlar bunu atınca zaten. Arkadaşlar sizlerden bir kişiye de Kai'Sa kostümünün en pahalı halini vereceğiz. Şu kısımdan tıklayıp katılabiliyorsunuz. Etkinlik bitimine 5 gün kala bitecek, haberiniz olsun. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlarda mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında.
Canımı doldurayım. Onun canını iyice azalttık. Base'e zorluyorum onu bak. Base at oğlum diyorum yani. Ultisi var ya arkadaşlar, o havaya kaldıracak falan, biraz korkuyorum. Dive'ı belki bu wave'de atarım. Bir de biz kritik vurdukça E'mizin cooldown'u düşüyor. Öyle bir muhabbeti var karakterin. Canı fullledim. Warwick kurtçu kalmış. Bana geliyor olabilir. Bundan koyalım, görürüz. Hemen bir öfkeyi dolduralım. Artık o kurt adam bizim mavide. Hemen bir bakalım oraya. Oraya giderim, o kadar da değil. Kendi ormanımız sonuçta. Gidersin, kili alırsın, keyfine bakarsın yani. Memlekete geri dönüyoruz. Çok çok düz değil mi karakter? Dümdüz. Herhangi bir karakter yani. Olayı yok, esprisi yok, mekaniği yok. Vuruyorsun. Yani vuruşmak. Niye böyle bir şey yaptım? Onun aklıyla oynamak istiyorum şu anda. Yani ben dive mi yedim? Yiyecek miyim? Az sonra mı dive yiyeceğim? Bunları düşünsün. Ben de %50 kritimle kulesine vurayım. Kuleye krit vurulmuyor tabi de. Bak bak bir şeyler almış, nasıl özgüveni yerinde. Ama yine ben dövüyorum. Bu değişik bir karakter arkadaşlar ya. Vallahi bak. Ben bunu keseyim mi öyle döneyim. Paraya bak bizim. Hala bu saygısızlığı bile yapabiliyoruz yani. 250 can. O yeniyor gibi duruyor takası. Bir Q'ya basıyorum. Ağır farkla ben yenmişim. Ama o da vuruyor he. Hadi ben de base atayım bakalım. Sende eşya var, bizde de olsun. Manyağa bak, beni de edecek. Gelişe bak. Hemen bir güç zehirlenmesi yaşanıyor yani. Hemen anında.
He, flash yok. Benim de yok. Hadi ben gidiyorum. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan alalım. Neyine geliyoruz? Biraz yüklü alışveriş yaptık biz. Öyle onun gibi gidip kazma alıp gelmeyiz yani. Eşya, ayakkabı. Dükkan sahibi bizi tanır. Şu an tabii artık çok daha rahat bir koridor oynayacağız. Zaten rahattık. Daha rahat oldu. Onlar arama oynuyor. Biz kurul düzen olduğu için top lane'deyiz. Bu da rakibin kulesi arkadaşlar. Kule bana can bastı, gördünüz mü? Lan mesela ne yapacağız seni ya? Farmladıkça da ben kazanıyorum. Şu anda ben kazanıyorum. Ha, ne yapacağız seni biz? Ha. Vuramıyorsun oğlum. Geleni de kestik. Hani geleni de kestik. Sivir de yazdı durumu da. Bota gideceğim. Bizim takım dağılmış. Ben de bottan tier 2 alayım. Aa, botta kurulu düzenim olur o zaman. Yok olmaz. Tapta kurulu düzenim var. Hemen hatırladık. Gulu gulu. Kes bir de istersen dana. Adam bize fake attı. Gördünüz mü? Mal etti bizi. Bileği kırdı bizim. Çalım manyağı olduk lan. Wave de pushlandı. 127 farmımız var. Keyifler yerinde. Tap kazanıldı. Salak saçma şeyler bunlar. Ben bunu açarım. Kurul düzen gereği zaten buradayız hala. Ama şimdi tatilde memlekete mi dönsek şöyle bir? Klasik. Dur iyice kurul düzeni bir pekiştirelim burada. Oğlum kaç kişi geliyorsunuz siz bana? Bu kadar da gelmeyin. Ben bota bakacağım şimdi arkadaşlar. Tatilde memleket gibi düşünün bunu. Hemen gidelim. Hem bunu keseyim hem buradan bir tier 2 yiyeyim. Hayalet bufflandı değil mi? Oy, bufflı hayaletle bir sürü şey çekilir he. Kraken de bufflandı. Mahvolmuş da bufflandı. Ambessa kaç.
Ignite falan atmayacağım. Gerek yok. Niye atayım? Ulti de basmayacağım. Niye atayım ki? Gerek mi var? LoL böyle olunca biraz keyifli bir oyun oluyor. Böyle saçma sapan çarları keşfedip oynamak lazım yani. Bir oraya geliyor, bir buraya gidiyor. Seriye seslendirmeler değişmiş bu arada. Bunu fark ettiniz değil mi? Hız aldık. Problem değil. Ama bu tier 2'yi açmak istiyorum ya. Şunu vursana Brand'cim bir tane. Full can olduk. Yani gitseler iyi olur. Ben Ambessa'yı dayılarım zaten. Oğlum git artık lan. Brand git lan. Ay ulan o da bozdu ya. Onu kandırmaya çalışıyorum, o da yemiyor ya. Aa ulan o da gidiyordu. Brand'i bekledim, gördünüz mü orada yatsın aşağı diye. Bana da geldi diyor ya. Geldi mi harbiden? Bayağı da bekledim alamasın diye. Alama diye her şeyi yaptım. Her şeyi. Yine de almış kulenin altında. Sivir'e gideceğim. Bir ADC'ler ne yapıyormuş bakalım. Tatil bitti şu an. Memlekete geri dönüş. Warwick'ten nasıl kaçıyor bak. Selamünaleyküm kardeşim benim. Ben geldim sana, iyi mi? Olmaz öyle ama. Gulu gulu yiyeceksin şimdi bak. Gulu gulu. Tavuk. Korkak tavuk. Alamet ne? Hediye mi bu? Şimdi bakın arkadaşlar, buradan kim geliyor? Gulu gulu. Korkak tavuk. Oğlum bu karakter gerçekten gizemli bir karakter. Oynamak çok keyifli bunu. Bak ben size söyleyeyim, harbiden çok değişik bir şey. Manyak oğlum bu. Gulu gulu oldun.
Gel. Oğlum böyle çar olur mu? Bizim beyin açık mı şu an? Değil. Ama yine de çok güçlüyüz. Bu ne oğlum? Spiker delirdi. Durduramıyorsun. Ya oynardık he. <laughs> Bu ne oğlum? Babacım şunu verir mi? Bu bufflandı. Bunu denesek mi ya? Deneyelim mi ya? Bufflandı ya, %65 saldırı hızı diyor oğlum. Hadi bir deneyelim. Normalde alınmaz muhtemelen de. Biz alalım. Niye olmasın ki ne? Kanoslamış yapsak bir de. Nasıl kesecekler bize? Bizim çara bir şey oldu. Azman oldu. Harbi azman oldu bu şu an. Bu üç kelime falan da bilmiyor şu an. Ben size söyleyeyim. Bu kelime bilmiyor dümdüz. Maç başından beri konuştu mu Try? Konuşmadı. Vah yapıyor sadece. Aynen kanka ya. Ne güzel bir League of Legends karakterisin. 270 can çektik. Ben de ne güzel bir League of Legends karakteriyim tabi de. Base'e giriyor. <laughs> Ya kapatın hadi, böyle çar mı olur ya? ADC'lere saçma sapan diyorsunuz, bunu oynuyorsunuz gidip. Bu ne oğlum? Base tek atmasa base'de kesecektim adamı. Base tek atıyor bu çar arkadaşlar. Ulti açıkken bile girsen ölüyorsun burada. Yani salak saçma çarlar yapıyorsunuz ya. AD'm çok az ama benim. Benim acil kanoslamışa ihtiyacım var. Öfke yüklerim bittiği için kritiğim azalıyor. Kritiği %100 yapmanıza gerek yok. Fight'ta zaten oluyor. Yani ben şu an keyfini aldım bunları. Şu keyfi alındı tamamen yani. Bufflandı diye aldım. Jinx'e de bunu alacağım. Bir video çekeceğim. Aha gulu gulu yedin. Seninki ulti, benimki W. <laughs> Rakibin ormanda dönmeyi ihmal etmiyoruz. Arkamızdan ağlamasın. Geldikçe atıyorum zaten. Şuraya bir uzak görüş koyacağım. Gelmek ister misin? Warwick. Sesime gel. AD'miz de şöyle 450 bandına çıktı. Çok verimli. Kurt adam çivili çekmiş, hiç fark etmez arkadaşlar. Alayına gider yani. Dominik Mominik yok diye şey yapmayın. İstesek alırız zaten hemen de. Problem o değil yani. Şimdi öldü bu. Gulu gulu gulu. Gulu gulu gulu. Gel buraya gel. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Oğlum <laughs> bu rakibi tavuk yapma özelliğini kim getirdi oyuna bilmiyorum. Gel gel. Sen şimdi Tray'ın gerçekleriyle tanışacaksın. İki kulenin arasında bile güvenli değilsin bu çar varken. Yani League of Legends'ta böyle şeyler de var. Bunlara da bir bakın. ADC'miz AFK. Maçı aldı. GG VP.